Hocam rast makamının karar sesi sol, rast perdesi demiştik. Güçlü sesi re, neva perdesi. En dik tiz perdesi de sol, karar, gerdaniye perdesi dedik. Yeden sesi de fa diyez, Irak yani Acem aşiran perdesi dedik. Şunu seslendirelim. Sol, sol, la, si, do, re, re, do, si, la, sol, fa, sol. Bir de dik perdeler alalım. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, sol. Şunu seslendiriyorum. Sol, sol, la, si, la, sol, sol, fa, sol. Yani sol, sol, la, si, la, sol, sol, fa, sol deyip bitiriyoruz.